Ekmek aldık. Buluştum, boşurduk, aldık.
Aramam kaç yaşlarında?
Kızım harman attınız mı oğlum? Atmadık ana dedi. Yil dersesi dedi. Atmadık, götürüyoruz dedi. Var. Ciğerim babam dedim. Hacı adamı gittik, her alacağı da aldım.
Babamla gitmişsiniz ya.
Gittik beraber. Ciğerim babam dedim. Niye döndüremedin? Kız yavrumdur. Kız sığım ağrıyordadır. Harmanı o yile döndüremedim dedi. Hacı ağacağızım dönderdi yili. Yil o yandan esiyor kepezde. Atıyordu, atıyordu, atıyordu. Herif. Ondan indim, namrı diriz ona biz. Ben de süpürdüm kenara, gözerde çalkadım, süpürdüm çalkadım, geri attık, süpürdüm çalkadım. Harmanı çıkardık. Tek buğdaya bindi. Samanı topladılar. Bu bacağızım ortada bir hiyat. Samanı periştiler. Kırk aravayı buğday dövdü. Buğdayı peliştiler. Kuzum ben de badasını topladım, araladım. Badasından da verdim babama. Kuzum dedi, anana deme dedi. Ben oradan bir avay buğday alayım dedi. Süllon başlardan bir kilo tütün alayım geleyim dedi. <laughs> Ben de
Şeye bir bak lan yürü. Ocağa bir bak. He.
yemem, ciğerim çekiyor mu?
Çekmiyor, çekmiyor hayır.
Kızım dedi, babana anana deme dedi, ben bir kilo dedi. Süllon başlardan dedi, tütün alıvereyim geleyim dedi. Katıra bindi, buğdayı döktü hobaya, sür. Varıyor oradan bir kilo tütün alıyor yörüklerden. Geldi gayrı. Babam birinden haber salıyor. Biz gayrı oradayız. Bizim Zahra duruyor. Telefon açıyor Haydar'a.
Zahra, Zahra'yda mı ortağıdınız? Zahra'yda mı ortağıdınız?
Zahra da ortağız tabi, onu da pelişti. Kırk arabayı, kırk babama diyordu, kırk bize diyordu.
Tamam anam da.
Ölçtü, çuvalladı.
Ekini kim biçti?
Yakını biz biçtik.
Babamla beraber.
Anam da geldi. Tesme'nin kaynanası da geldi orada biçti. Ötüğün aklım aldı. Sabaha kadar uyuyamadım. Onlarla uğraşacağım diye. Bir daha baktı gece kamyon çıktı aldı Haydar'la. Zahrasını attı, samanını attı, kodu gitti. Biz orada kaldık.
Dedem gitti hele.
Deden aldı, kodu gitti. Gayrı sabahtan harara bastık. Herif geldi, biz çocuğunla kaldık.
Kırk havaya Zahra ne olacak ana? Bir günde çeker adam eşeğini.
Oradan geldi atanan samanı yıktı, geri gitti. Gayrı biz samanla çektik. Gayrı Zahra'yı da mı deveyle çektik, yok da yine atından eşeğiyle mi çektik, orayı unuttum. Öylelik sıra bir harman kaldırdık babamla biz.
O zaman öyleymiş değil mi baba?
Tabii canım o zaman o devir öyle devir.
He.
Yaktık devir amına koyayım.
Öyle bir harman kaldırdık babamla. Babam korkardı deveden. İstanbul'a gitmiş Kemal emmi arkadaşıyla.
Oradan niye gittilerse ciğaranın kokusunu alınca deve sığır diyor bunların tasına.
Allah Allah.
Kaçıyor bunlar, kaçıyor bunlar. Aşağı bir ekinliğin birinde bir çit damı varmış. Dama giriyorlar. Geliyor deve kapının ağzına sı ıhıyor. Geçemiyor. Hiliymiş. Palanlıymış. Tasından adamı gelmiş hele ki. Onların elinde bıçak varmış ikisinde de. O kafayı uzattık sıra vururlarmış kafaya. Adam korkar deveden. Ho dediyse. <laughs> Lan arkadaş demiş, gelmiş deveyi almış adam. Lan arkadaş demiş, eğer gireydi iki günü de öldürürdü demiş adam. O demiş buradan girebileydi sizin ikinizi de öldürürdü demiş. Ben bu tepeye aşınca kadar çıkmam buradan demiş. O adam tepeye bakmışlar, tepeye aşmış, tepe bayağı varmış. Oradan tepe sıcağı bir kaçıyorlar, bir kaçıyorlar. Delme amına dar kaçıyorlar durmadan.
Deve tütüne mi alışmış deve?
Deve ufak kandan senin gibi arkadaşlar
İyi, sahabısını öldürmüyor o zaman sahabısını.
sahabısını ellememiş işte.
Kapısını yerler mi lan?
Ciğereye alışkın oldum. Şimdi deve böyle mi yetişir? Ufacık buduk doğar. O zamana bizim Musluk emmin mi tana kuzuladıydı. Böyle kakardı tana. Burnuna tuz sürterdi büyüyünce kakışsın diye. O bir şey hesabı deve büyüyünce ciğereye alışmış.
Ulan zaten.
Onu sen anlayamam ki birini alsan burnuna soksan ellemez imiş.
Hı hı.
Onun için demiş arkadaş, burayı aşınca kadar çıkmam demiş.
Pişmemiş ama. Çok.
Oradan o açtık da hani bir kaçtık bir kaçtık dirdi ciğerim babam. Gelmemi kadar durmadık dirdi. <laughs> Ya.
Hı.